Vicente Calderon stadında binlerce seyircinin önünde Atletico Madrid e, kendi evinde kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyor. Taraftarları da o şekilde bekliyorlar artık. Karşılaşmanın hakemi her an mücadeleyi bitirebilir. Orta kafa vuruşu Vitor Baia için zor bir top olmadı görüyorsunuz. Kiko. İki golü kaydeden futbolcu. İşte Kiko'nun vuruşu ve sonuç gelmedi değerli seyirciler. Ve karşılaşma burada sona eriyor. beş ikilik bir skor var. Ronaldo üç gol kaydetti ve hat-trick yaptı. Sonrasında işte Faik'in az önce sizlere aktarmaya çalıştığı gibi pasını veriyor Figo'ya. beşinci golü az önce izlediğiniz gibi kaydettirdi. Barcelona mükemmel oynadı, öyle değil mi Faik?
Evet.
Karşılaşmayı da beş ikilik kazandı.
Gerçekten mükemmel bir maç izledik. Ee, tabii akıllı oynadı. Yani üzerine çok iyi geldiğini hesaba kattı. Ee, bilinçsizce zaman zaman geldi Atletico Madrid. Mutlaka kazanmak istiyor. Yani o kupanın da rövanşını almak istiyordu. Ee, ama her şeye rağmen oyun üç iki'de dönebilirdi. Orada Simone'nin gördüğü kırmızı kart bana göre Atletico Madrid'i bitirdi.
Tabii.
Arkadan da zaten ikinci kırmızı kart.
Santi gördü onu da.
Evet, o da e, karşılaşmanın e, kaderini belirledi. Burada gerçekten e, mükemmel bir müsabaka izledik bu akşam. İspanya'dan gerçekten nefis maçlar izliyoruz ama bu Atletico Madrid Barcelona maçları bir başka güzel oluyor. E, ve bu arada gerçekten Ronaldo'nun büyüklüğünü bu akşam bir defa daha gördük. E, müthiş bir oyuncu olduğunu bir defa daha gösterdi. E, ne diyelim, zevkli bir karşılaşma.
Çarşambaya bırakıyoruz o zevkli diğer karşılaşmayı da, değil mi?
E, evet, şimdi çarşamba akşamı Real Madrid Sevilla maçında yirmi ikide tekrar İspanya'dan futbolla bütün heyecanıyla H B B'de devam edecek.
Evet. Real Madrid, Sevilla.
Tabii çarşamba edecek. Hafta sonu bakalım ne tür bir e, güzel maç daha bulacağız. Sizlere İspanya Ligi'ni bütün heyecanıyla aktaracağız. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Real Madrid'in yetmiş üç puanı var İspanya Ligi'nde. Barcelona'da bu galibiyetiyle puanını altmış dokuza çıkardı. Arada dört puanlık bir fark var. Real Madrid'in bir maçı noksan ama tabii ki bu fark bu şekilde devam ederse üç hafta e, tahmin ediyorum ya da dört hafta sonra Barcelona'da nefis bir maç var. Barcelona Real Madrid mutlaka H B B ekranlarından sizlere ulaşacak bu karşılaşma. Nefis de belki bir şampiyonluk mücadelesi olacak.
Evet sevgili seyirciler, az sonra Pazar Şenliği programımız var. Onu izleyeceksiniz. Bizden ayrılmayın diyoruz. Çarşamba akşamı bir başka İspanya rüzgarında saat yirmi iki otuzda Real Madrid Sevilla karşılaşması.
yirmi ikide düzeltelim.
yirmi ikide mi?
yirmi ikide Real Madrid Sevilla maçında.
yirmi iki yirmi iki otuz Sevilla karşılaşmasında birlikte olacağız. Faik Çetiner ve ben Akın Göksu, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
E T V, H B B, H B B, T V.
İşte müzik, işte eğlence. Bunların hepsi nerede mi? Bayram özel pazar şenliğinde. Neler yok ki? Sanatçılar, sohbetler, şakalar.
Şahsenem, Zafer Peker, Eda Berker, Aslı, Meyra, Gökhan Tepe, Pınar Dilşeker, Mesut Çakallı, Zekai Tunca, Özlem Özdil, Kubat, Dilar Işık, Metin Kaya, Mehtap Saraç ve Tanyeli.
Bunları kaçırmak istemiyorsanız lütfen bayramın üçüncü günü tam ekranlarınızın karşısında olun. Bizi ya seyredin ya seyredin.
H B B, gerçekten iyi T V.
Neredeyim ben?
Sahne ışıkları Limelight, sinemanın dehası Charles Chaplin'in başyapıtı. Çaptan düşmüş eski bir müzikal yıldızıyla genç bir balerinin
H B B, gerçekten iyi T V.
bin dokuz yüz seksen üç yılında ANAP'ın seçimleri kazanmasıyla başbakan olan Turgut Özal'ın başbakanlığı ve cumhurbaşkanlığı ile geçen on yılında yaşanan olayların perde arkaları ölümünün dördüncü yılında Orhan Uğuroğlu ile Ankara'da gündemde. ANAP'la D Y P'yi birleştirmek isteyen Turgut Özal, Süleyman Demirel'e ne mesaj gönderdi, ne yanıt aldı. Turgut Özal Cumhurbaşkanlığına nasıl karar verdi? Süper emeklilik, altın ithalatının serbest bırakılması, Türk parasını koruma kanununun değiştirilmesi, Türkiye'de ilk kez kredi kartlarına geçiş kararlarının perde arkası. Yıldırım Akbulut, Mesut Yılmaz arasındaki ANAP Genel Başkanlık yarışında Turgut Özal kimi nasıl destekledi? H B B Genel Haber Koordinatörü Orhan Uğuroğlu'nun hazırlayıp sunduğu Ankara'da gündemin konukları, Turgut Özal'ın en yakınları, sekiz yıllık özel kalem müdürü Hüseyin Aksoy, on yıllık koruma müdürü Musa Öztürk'le Özal'ı on yıl adım adım izleyen iki gazeteci, Faruk Bildirici ve Gülten Aslan. Orhan Uğuroğlu'yla Ankara'da gündemi on beş Nisan Salı yirmi iki otuzda ailenizin gündemini almayı sakın unutmayın.
H B B, gerçekten iyi T V.